Mağara var. Bak o ne? Şu an bir dakika, komik anlar başka izlemeyeceğiz arkadaşlar. Video yayınına döner bu. Herkesin videolarını izlersek. Kara kız oyununa yabancıların tepkileri mi?
My black balls.
<laughs>
Fill.
Kara kara daşşaklarım avuçlarını doldurur. Enes oyunu yapmış. Şu an yabancı YouTuber'lar babaannemin hikayesini oynuyor arkadaşlar. Babaannemin anlattığı kara kuzu hikayemizi. Kara kara daşşaklarım avuçlarını doldurur diye. Yabancı YouTuber'lar şu an bunu inceliyorlar. Popüler oyunlara girmiş. Biz bir oynayamadık amına koyayım.
My black balls fills your balls.
Zarenge ya zagara.
我的黑蛋蛋，什么意思？这个羊还会说话吗？填满你的手掌。
Black balls. What? I don't want to skip this. Does this mean like next text? Fills your palms. Dude, what am I playing?
The kambing. My black balls.
My black balls. <laughs> Furkan 20 kişi abone hediye etmiş. Eyvallah kardeşim. Dur şunu halledeyim. Şeyi atacaktım. Herhalde ya. Doğru olmuş olması lazım. Bakarız ona.
Fill your palm. Black lamb.
Kara kuzu.
There's the lamb. My black. Excuse me. Balls. Fills your palm. <laughs> What?
Ulan ya. Nereden nereye gelmiş hikaye yavrum?
The black. What the fuck just happened? Did he throw a grenade at me? What just happened?
Hi. Ew.
Ew, oh my god, what the fuck is going on?
What the actual heck?
Minhas bolas pretas. Encha suas mãos.
My black balls <laughs> apa tuh? Oh, my black balls fill your palms.
Abartma lan, neyden korkuyorsun?
My black, what the f? My black balls. Feels
Baya baya bir kişi oynamış oyunu ya.
All right.
<laughs> Bir dakika dur.
Oh my god, what happened?
My black balls. What the fuck is this?
Fills your palm. All right. Oh!
Oh my god man.
What the freak? What is this?
My black balls? Huh? Bro, what? Fills your palms.
Kara kara daşşaklarım avuçlarını doldurur.
My black ball.
Mich aus der Karre <laughs> gezogen. My black balls. Digga, was? <laughs> Meine schwarzen Eier? Fills your palms? Füllt deine Handflächen? Was? Was? <laughs> Digga, was? Was passiert hier?
What?
<laughs> Bak şu kralın yorumunu merak ettim. Bu arkadaşlar, bu hikaye annemle babaannemin bana anlattığı bizim köyde geçmiş bir hikaye. Bir tane dedemine yürüyormuş. Biri yürüyormuş işte köyde. Geceymiş. Gözleri yeşil kara bir kuzu geliyor. Ondan sonra adama doğru yaklaşıyor. Birden ondan sonra kara kuzu konuşmaya başlıyor. Kara kara daşşaklarım avuçlarını doldurur. Pat diye patlıyor ondan sonra.
Feels your palms. What? <laughs> What?
Abartma lan ha. <laughs> Ulan ya. <laughs> Haydi. Videolarımıza geçelim. Herkese iyi seyirler. Ondan sonra oyunumuza başlayacağız. Bence ben şurada durayım. Ya da şurada durayım.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Burada bir koalisyon kurabiliriz. Şöyle bir koalisyon. Şöyle sana güvenmek istiyorum.